Kendimin ve köylünün zeytin ağaçlarımız mevcut.
Bu sene kendini yeniliyor ağaçlarımız. Biraz az gibi hasat.
Tarımda doğal üretim metotlarını, teknikleri, ürünleri dağıtmaya devam ediyoruz. Muhittin Başkanımızın yerelden kalkınma ilkeleri doğrultusunda hibelerimiz devam ediyor. Bunlardan kaolin tarımsal kaplama kili de en önemli ürünlerden biri. Döşemealtı Karaveliler'deyiz. Daha önce Alanya ve Aksu'ya dağıttık. Kaolin tarımsal amaçlı kaplama kili tamamen doğal bir kil. Zeytin sineği ve zeytin güvesinde mücadelede kullanılıyor. Burada yaklaşık 35 çiftçiye verdik. 2 ton kaolini dağıtmış olduk.
Büyükşehir Belediye Başkanımız yönlendirmiş. Sağ olsun tüm zeytin ağaçlarımızda deneyeceğiz. İnşallah verimli olursa gelecek yıllarda da kullanmaya devam edeceğiz.
Antalya için çalışıyoruz.